Merhaba arkadaşlar, biz Gazi Üniversitesi Endüstriyel Tasarım Mühendisliği Bölümü araştırma görevlileriyiz. Bu tercih döneminde sizlere yardımcı olabilmesi amacıyla çok merak edilen sorular ve konular hakkında bilgi vermek için bu videoyu hazırlıyoruz. İsmim Nurullah Yüksel.
Merhaba, ben de Oğulcan Eren.
Evet. Hocam isterseniz soru cevap şeklinde ilerleyelim.
Evet, merak eden soruları cevaplar verelim.
Ve bize gelen sorulardan derlediğimiz soruları birlikte cevaplamaya çalışalım.
Tamam.
İlk olarak okul nerede hocam?
Okulumuz, evet, bölümümüz nerede?
Bölümümüz nerede?
Bu çok gelen sorulardan bir tanesi. Teknoloji Fakültesi'nin içerisinde yer alıyoruz. Teknoloji Fakültesi ise Gazi Üniversitesi'nin ana kampüsü, Beşevler olarak da geçiyor.
Evet hocam, şimdi endüstriyel tasarım mühendisliği var, endüstriyel tasarım var, endüstri ürünleri tasarımı var. Bunlar arasında endüstriyel tasarım mühendisliği nedir? Diğer bölümlerden farkı nedir? Açıklayabilir miyiz?
Evet hocam. Farkı nedir? Çünkü insanlarda kafa karışıklığı oluyor. Mühendislik ne demek oluyor? Yani endüstri ürünleri tasarım var, endüstriyel tasarım vardı. Temel fark olarak şöyle yapabiliriz. Aslında endüstri ürünleri tasarımı süreçlerini takip ederek mühendislik tasarımlarıyla bunu birleştiren, mühendislik süreçleriyle birleştirmeyi hedefliyoruz. Buradaki amacımız bizim aslında bir ürünü, konsept, bir düşünceden üretim ve satış kısmı arasında geçen sürecin hepsinde bu süreçlerin nasıl ilerlediği, neler yapıldığı, nelere dikkat edilmesini hedefliyoruz. Yani buradaki bu kısımların anlaşılmasını hedefliyoruz mühendislik olarak. Tabii buradaki mühendislik olayında ise hesap yapabilmemiz gerekiyor. Bunun için de aslında statik mukavemet gibi makine mühendisi veya da diğer temel mühendislik bölümlerinde gördüğünüz dersleri burada da göreceksiniz. Bunun için iyi bir tasarımcının iyi hesaplar yapılabilmesi lazım. Bir tasarladığımız ürünün üretilebilir veya da işte bunun dayanımları, kullanım şartlarını çok iyi belirlememiz gerekiyor. Aslında bizim bölümümüzde odaklandığı kısım burasıdır. Basitçe şöyle yapabilirim, sadece aklınızda canlansın diye. Bölüm olarak aslında endüstri ürünleri tasarımıyla makine mühendisliği bölümünün kesişim kümesinde kalıyor diyebiliriz aslında en kaba tabirle. Bunun için aslında ders programlarımız bölümümüz sitesinde var. Hangi dersler ve ders içerikleri. Buradan yine takip etmenizi öneririm. Nurullah Hocam, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Hocam şimdi bu bölümün kuruluş amacı piyasa isteklerine göre şekillendirilmiştir. Ne demek istiyorum? Bir piyasada kendinizi bir patron olarak değerlendirin, öyle düşünün. Hem bir makine mühendisine ihtiyacınız var, hem de endüstri ürünleri tasarımcısına ihtiyacınız var ürün tasarlamak için.
Bunların ikisini karşılayacak, iki eleman çalıştıracak bütçeniz yok. Ancak bu iki bilgiye de haiz olan, iki bilgiye de sahip olan endüstriyel tasarım mühendisleri burada gerek patronların gerekse piyasa ihtiyaçlarını karşılamak konusunda sektörde kendine yer bulmakta.
Hı, doğru.
Böyle tamamlayabiliriz bu soruyu. Bölümümüz Teknoloji Fakültesinde bir de Mühendislik Fakültesi var.
Hı,
İkisi de mühendis yetiştiriyor.
doğru.
Bu ikisi arasındaki fark ne ya da fark var mı?
Evet, en temel sorulardan bir tanesi de bu. Teknoloji fakültesi olunca biraz kafa karışıklığına sebep oluyor. Buradaki aslında teknoloji fakültesi mezunlarının mühendis olmadığı söylentileri etrafta sıkça duyuyoruz bunları. Böyle bir durum tabii ki söz konusu değil. Aslında buradaki fark, buradaki bizim bölümlerden mezun olan öğrenciler de mühendis diploması alıyorlar ve bu diploma tabii ki her tarafta geçerli, YÖK'ün verdiği bir diploma. Aynı zamanda sorulardan bir tanesi odaya kayıt olabiliyorlar mı? Oda meselesi var. Tabii ki odalara da kayıt olabiliyorlar. Makine mühendisliği odasının altında kayıt olabilir bizim endüstriyel tasarım mühendisliği öğrencileri ve bu odaya kayıt kısmında işte biraz imza yetkisi kısmı var. Bu sayede imza yetkilerini de kullanmış olabiliyorlar. Fark nedir mühendislik fakültesi ile teknoloji fakültesi arasındaki madem öyle? Buradaki fark şundan kaynaklanıyor. Mühendislik fakültesindeki dersler daha çok teorik ağırlıklı olarak ele alınıyor ve teorik olarak inceleniyor. Yani biraz daha fazla hesaba ve kitaba dayalı olarak giderken teknoloji fakültesinde ise tabii ki temel bilgileri elde ettikten sonra, temel teorik bilgileri elde ettikten sonra uygulamaya daha fazla ağırlık veriyoruz. Yani bir uygulama kısmında ise sizin öğrendiğiniz temel bilgiler eşliğinde bunu nasıl bir uygulamada kullanabilirsiniz? Bunlarla ilgili neler yapabilirsiniz? Bu konuda daha ağırlık veriliyor. Tabii bu avantaj, sektörel bir avantaj sağlıyor. Neden? Çünkü öğrenci iş yaşantısına girdiği zaman buna benzer durumlarla, buna benzer süreçlerle maruz kalıyor. Çünkü teorik bilgi gerçekten bir mühendis olarak bir şey anlamanız için çok elzem. Bunu kabul ediyoruz. Fakat sektör içerisindeki uygulama, yani tecrübe olarak nitelendirdiğimiz şeyi de geliştirmeniz lazım ve bunun temellerini üniversite sıralarında atmak bence çok büyük avantaj sağlayacaktır. Temel farklardan biri budur. Sizin aklınıza gelen?
Yani bunu biraz daha genişletmek gerekiyor gibi geldi bana hocam. Çünkü sizin de üstünde durduğunuz gibi temel fark burada pratik ağırlığın daha fazla olması teknoloji fakültesinde. Yine bu da piyasa istekleri doğrultusunda şekillendirilmiş bir fakülte. Yani burada Pratik daha fazla, pratik daha fazla diyoruz ama bunu biraz da somutlaştırmak gerekiyor. Nasıl pratik daha fazla? İş yeri eğitimi dediğimiz bir olay var. Teknoloji Fakültesindeki tüm bölümlerde 4. sınıfın 1. veya 2. döneminde iş yeri eğitimi adı altında öğrencilerin sektörel deneyim kazanması ve iş yaşantısını öğrenmesi ve öğrendikleri, o zamana kadar öğrendikleri tüm bilgileri uygulamaya geçirmesi için 3,5-4 ay civarında iş yerinde birebir çalışıyormuş gibi staj imkanı sunuyoruz Teknoloji Fakültesi olarak. Buradan aslında Teknoloji Fakültesi öğrencileri 7 dönemlik bir eğitim alıyor. 8. dönemde iş yeri eğitiminde bunu pekiştiriyor ve iş yerinde aday mühendis olarak çalışmaya başlıyor diyebiliriz. Bunun farklı avantajları da oluşuyor. Bunlardan en başta gelen avantajı ise 3,5-4 ay bir firmada staj yapan öğrenci oranın bir elemanı olmaya başlıyor ve iş yeri sahipleri de dışarıdan yeni bir çalışan almak yerine 3-4 ay boyunca gözlemledikleri öğrenciyi bünyelerine almaya daha sıcak bakıyorlar ve böylelikle bizim öğrencilerimizin istihdam oranları daha okul bitmeden artmaya başlıyor ve bu oran giderek artıyor.
Doğru.
Madem iş bulma dedik, mezun öğrencilerin iş bulma olanakları nelerdir ve bu öğrenciler genelde hangi sektörlerde iş buluyor?
Bu da güzel bir soru. Aslında öğrenciler mezun olduktan sonra nerelerde iş buluyorlar? Hocamın da bahsettiği gibi bizim aslında iş yeri eğitimi olarak adlandırdığımız 4. sınıfın bir dönemini önceden belirlenmiş çoğunlukla kurumsal firmalara öğrencilerimizi gönderiyoruz ve bu sayede iş bulma oranını inanılmaz derecede arttırmış oluyoruz. Bu çok büyük bir avantaj sağlıyor bizim için. Bunun dışında mezun olan öğrencilerin çalışma alanı çok geniş. Çünkü endüstriyel tasarım mühendisliği dediğimiz zaman bir ürünü üretirken, bir üretimin olduğu her yerde bir tasarıma ihtiyacınız duyuyorsunuz ve bunu yapacak kişilere ihtiyaç duyuyorsunuz. Bunu daha önce farklı mühendislik alanındaki arkadaşlarımız yaptı. Makine mühendisleri yaptı, farklı endüstri mühendisleri yaptı, farklı kişiler yaptı. Fakat biz buradaki eğitimimizde sadece bu hedefe odaklandığımız için bizim öğrencilerimiz diğer öğrenciler, diğer mühendislik fakültesi mezunu öğrencilere kıyasladığımız zaman avantaj elde ediyor biliyorlar ve bunu bu sayede kendi işverenlerine gösterdikleri anda işe girme süreçleri hızlanıyor. Nerede çalışabilirler? Başta öğrencilerimizin en fazla tercih ettiği ve en popüler olan savunma sanayi firmalarında. Savunma sanayi firmalarında çalışan oldukça fazla öğrencimiz var. Bilindik firmalarda çalışan, her bilindik firmada çalışan bir öğrencimiz var savunma sanayinde. Bu kadar net söyleyebilirim bunun dışında.
Sonra otomotiv firmalarında çalışan öğrencilerimiz var. Otomotiv firmalarına girmişler. İşte mobilya alanında çalışan öğrenciler var. Kimi öğrenciler freelance oluyor. Yani aslında sadece tasarım projelerini alıp kendi işlerini kuran öğrencilerimiz var. Yine girişimcilik yapan, girişimcilik üzerine bir firma kurup ve bu bir fikrini geliştirip bunu satmaya yönelik kendi firmalarını, kendi işletmelerini kuran öğrencilerimiz de var. Aslında sektör olarak yapılabilecek çok fazla iş var. Burada öğrenci bu yolculuk içerisinde, üniversitede geçirdiği yolculuk içerisinde kendini nerede görmek istiyor ve nerede konumlandırıyor. Burada önemli olan kısım bu. Önü açık.
Önceki sorularda bahsettiniz ders içerikleri ve ders dağılımından. Bir de bunun haricinde öğrenci dağılımlarını merak edenler var.
Öğrenci dağılımı da güzel bir soru. Aslında teknoloji fakültesi olmadan önce bu sorunun gelmesinin sebebi teknoloji fakültesi olmadan önce burası teknik eğitim fakültesi olarak geçiyordu ve erkek ağırlıklı aslında öğrenciler vardı ve aslında işte direkt sektör içerisinde olunacak gibi düşünüyordu. Bu da yanlış bir düşünce çünkü artık sayılar neredeyse eşitlemeye başladı. Bu bir tasarımdır. Yani burada cinsiyete bağlı veya da bir yetenek söz konusu değil. Herkes eşit seviyede. Aynı zamanda gelen sorulardan bir tanesi de şu. Benim eskizim kuvvetli değil. Çok iyi çizimler yapamıyorum. Bu bölüm bana uygun mu? Bu bölüm yine size uygun. Çünkü burası Güzel Sanatlar Fakültesi gibi yapmıyor. Yani bir yetenek sınavıyla girim süreci yok. Yani hiç elle çizim yeteneği son derece kötü olabilir. Başka programları bilmiyor olabilirsiniz. Zaten buradaki süreç boyunca buna maruz kalıp bunları öğreneceksiniz ve yeterli bir seviyede kullanacaksınız. Bunun için herhangi bir yeteneğim yok, herhangi bir yönelimim yok demek değil. Sadece istek önemli. Eğer istiyorsanız buradaki kısımlarda başarılı olacağımıza inanıyoruz.
Teşekkür ederim. Mimarlık fakültesi gibi böyle proje odaklı bir bölüm mü ya da öğrenirken burada öğrenciyken ne kadar masraf çıkartabilir bize ders içerikleri veya dersler?
Evet, doğru. Bu da gelen sorulardan bir tanesiydi sıklıkla karşılaştığımız. Buradaki soru şu. Bazı bölümlerin endüstrinin tasarımı, mimarlık veya da diş hekimliği gibi bölümlerin masraflı olduğu konuşulur. Çünkü buradaki bazı ekipmanları kendinizin temin etmesi gerekiyor. Buradaki süreçte ise belirlediğimiz gibi biz kendi maketlerimizi oluşturuyoruz. Çünkü bir şeyi görselleştirmek oldukça önemli. Fakat buradaki kısımlar diğer bölümlerde olduğu gibi sürekli öğrenci üzerinden bir maliyet oluşturacak şekilde değildir. Mesela bu içerisinde bulunduğumuz laboratuvarda, diğer videolarda görebilirsiniz, laboratuvarda çekimlerimiz var. 3 boyutlu yazıcılarımız var. İşte önümüzde 3 boyutlu yazıcıdan çıkmış bazı modeller var. Bu modelleri kullanırken bu laboratuvar bütün öğrenciler açık ve cihazlar da bütün öğrenciler açık. Proje kapsamlarında öğrenciler gelerek istedikleri çıktıları buradan alabiliyorlar. Bizim tabii farklı kaynaklardan, farklı sponsorluk anlaşmalarımız ve Projelerimizde. Bunlara yeterince kaynak sağlamayı şu ana kadar sağladık ve sağlayabileceğimizi de düşünüyoruz. Yani
Ders içeriklerinden de aslında bahsedersek burada mühendislik ve tasarım dersleri ve tasarım dersleri ağırlıklı olarak proje dersleri. Ders müfredatımızda 5 adet ürün tasarımı dersimiz var. Bunun haricinde 2 adet temel tasarım dersimiz var. Mesela önümde gördüğünüz bu maket temel tasarım 2 dersi kapsamında yapılmış bir maket. Birinci sınıfın ikinci dönemi, yani birinci sınıf öğrencisinin yaptığı bir maket. Diğer gördüğümüz iş makineleri, bunların diğerleri de ürün tasarımı 4 kapsamında yapılan maketler. Bu biz dönem başında bir konu veriyoruz, bir proje belirliyoruz. Öğrenciler de bu konu hakkında araştırma yapıyor. Araştırmaların neticesinde yeni bir tasarım ortaya koyuyor. Tasarımı yaptığı ürünleri de prototipleştirmek, gerekirse mock-up veya maket çalışmalarını bölüm imkanlarımız dahilinde burada somutlaştırabiliyorlar. Erasmus anlaşması var mı bölümün? Erasmus olanakları neler?
Tabii Erasmus da çok sorulan sorulardan bir tanesi. Erasmus Anlaşması bölümümüzde var. Erasmus aslında birkaç farklı alanda ayrılmış oluyor. İlk başta Erasmus'un ilk kısmı yurt dışında belli bir dönem, bir dönem veya da uzatılırsa iki dönem yurt dışındaki Avrupa'daki bir üniversitede okuyup oradan aldığınız dersleri burada geçmiş sayılıyorsunuz ve bir döneminizi yurt dışında okumuş oluyorsunuz. Bir imkanlar var bölümümüzde, gönderdiğimiz diğer öğrenciler vardı. Diğer bir kısımda ise staj imkanı. Staj imkanı da oldukça tercih ediliyor. Çünkü staj imkanında da şöyle, oraya bu sefer eğitim için değil fakat staj için gidiyorsunuz. Tabii bu Erasmus projesi olduğu zaman üniversite devlet destekli gidiyorsunuz ve size bunun için bir ödeme yapılmış oluyor. Yani orada bir bursiyer olarak gitmiş oluyorsunuz. Bunun dışında bu oldukça büyük avantaj sağlıyor. Çünkü eğitim görerek oradaki işte eğitim seviyesi nedir, ne durumdadır, bunları tecrübe etmiş oluyorsunuz. Aynı zamanda staja giderek de oradaki firmalarda süreçler nasıl işliyor, firmalar nasıl çalışıyor, buna benzer süreçler devam ediyor. Tabii lisansüstü programında da Erasmus programları var ve işte Erasmus ağımızı hala geliştirmeye çalışıyoruz. Çünkü ne kadar farklı ülkeden, farklı üniversiteye ulaşabilirsek o kadar iyi olacaktır bizim için.
Evet hocam. Diğer bir soru ise çift anadal, yan dal imkanları neler?
Çift anadal, yan dal, evet. Çift anadal ve yan dal imkanı olarak ise bölümümüzde işte aslında fakülte içerisinde yer alan imalat, enerji sistemleri, meteoroloji malzeme mühendisliği gibi bölümlerle ve aynı zamanda işte makine mühendisliği, endüstri ürünleri tasarımı gibi, endüstriyel tasarım gibi bölümlerle de çift anadal, yan dal imkanı sunabiliyoruz. Tabii buradaki sizin donanımsal olarak, yani mezun olduğunuzda Kendinizi geliştirmeniz için çok önemli bir adım. Çift anadal olduğu zaman iki diplomanız olmuş oluyor. Yani iki bölümü aynı anda bitirmiş oluyorsunuz. Çok büyük avantaj sağlayacaktır. Yine yan dal aynı şekilde oradaki önemli dersleri almış oluyorsunuz. Bunu tüm öğrencilerimize tavsiye ediyor biliyoruz.
Ben bir genel değerlendirme yapmak istiyorum burada. Bölümümüz Endüstriyel Tasarım Mühendisliği bölümü. Tasarım yönü var, bir de mühendislik yönü var. Biz bunların bir tanesini daha fazla vermiyoruz. Yani buraya gelen kişi mühendis olarak mezun olacak. Burada ismi ne kadar tasarım mühendisliği olsa da sonucunda bir mühendislik. Akışkanlar mekaniği, termodinamik, mukavemet, makine elemanları gibi derslerimiz oldukça yoğun. Biz bir tasarımın en başından en sonuna kadar gerçekleştirebilecek öğrenciler yetiştirdiğimiz için bunların da olması bekleniyor. Ve evet hocam, peki net bir rakam veremeyebiliriz tabii ama mezunlarımızın iş bulma oranı nedir?
Aslında biz bölüm olarak övündüğümüz en önemli konulardan biri mezunlarımızın yüksek iş bulma oranları. Çünkü her bir mezunumuz iş bulduğunda buradaki bölümdeki hocalar olarak da seviniyoruz. Çünkü işte mühendislikler hakkında iş bulmanın gittikçe zorlaştığını malumunuz herkes biliyor. Bizim öğrencilerimizin ise staj, burada aldıkları dersler ve iş yeri eğitimi sayesinde, bu faktörler sayesinde iş bulma olasılıkları çok fazla. Hatta bu dönem hocam senin sonunda sunumlar vardı, bitirme tezi sunumlarında. Burada öğrencilere sorduk, iş buldunuz mu? Gerçekten iş bulma olasılığı, yani şöyle söyleyebilirim, %60, %70 seviyesine kadar gelebilen iş bulma olasılığı var. Daha bu arkadaşlar mezun değil.
Yani burada iş yeri eğitiminin büyük bir faydası var iş bulma oranını artırmasında. Dediğiniz gibi iş yeri eğitimine giden öğrencilerin o firmada kalma oranı %60-65 civarında. Şöyle genel bir değerlendirme yapacak olursak da mezun olmadan iş bulanların sayısı bu kadar. Mezun olduktan 1-2 sene sonrasında ise bu rakam %80'leri geçiyor.
Teşekkür ederiz. Daha fazla sorularınız varsa yorum kısmına bu soruları yazabilirsiniz. Aynı zamanda Gazi TMT olarak Instagram hesaplarımızı takip edebilirsiniz. YouTube hesabımızı ve bölüm sitemizi takip ederek daha ayrıntılı bilgilere ulaşabilirsiniz. Linklerini aşağı bırakacağız. Sorularınız varsa ulaşabilip kanalımızdaki diğer videoları da izleyerek bölümümüz hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Öğrencilerimizle çektiğimiz benzer bir video vardı. Onların düşüncelerini aldığımız videolar vardı. Bunlara bakarak daha ayrıntılı bilgiyi elde edebilirsiniz. Bu tercih döneminde tüm adaylara başarılar diliyorum. Umarım herkesin gönlüne göre olur, istediği yerler gelir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.